Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mezuniyet için kep hazırlayacağız. Kep nasıl hazırlayacağız? Size en basit yönüyle göstermek istiyorum. Öncelikle eğer evde siyah kartonunuz varsa yapabilirsiniz. Ama eğer siyah kartonunuz yoksa şu şekilde siyah çantalarınız varsa bakın şöyle iplerini çıkarıp sadece bu tarafını kullanarak çok güzel kep hazırlayabilirsiniz. Ya da siyah böyle bir hediye kutunuz varsa, hediye paketiniz varsa bu siyah yerlerini keserek de kullanabiliriz. Şimdi öncelikle ben şu siyah yerlerini keserek size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın o siyah yeri kesip çıkardım. Önemli olan çocuğunuzun baş ölçüsü. Başını ölçtükten sonra şöyle kalın bir siyah şerit kesiyoruz. Mesela hemen söyleyeyim. Eni ne kadar? Eni 10 santim arkadaşlar. Evet, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle ölçüyoruz enini. Şöyle 10 santim arkadaşlar, 10 santim olsa yeter. Uzunluğu da çocuğunuzun baş ölçüsüne göre olacak. Bir kağıtla böyle ölçüp ona göre kesin. Bunu bu şekilde hazırladıktan sonra şurayı, bakın şurayı tekrar şöyle bir ince şerit olacak şekilde katlayıp şöyle bir katlayacağız. Şu şekilde şöyle. Şöyle, şimdi benim hediye kutum biraz kalın olduğu için katlamakta zorluk çekiyorum ama karton olursa çok çabuk katlanabilir. Evet, bakın şöyle bir ince bir şerit katladım. Katladıktan sonra şöyle döndürüyorum. Burayı şöyle birer parmak birer parmak kalınlıkta keseceğim. Bakın şöyle. Şöyle şöyle kesip bırakıyoruz. Bakın böyle tek tek sırayla şu şekilde kesiyoruz. Evet, bunu böyle kesiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bu şekilde şöyle gelecek şekilde isterseniz şu uçla şu ucu yapıştırabilirsiniz. Yoksa da zımbayla da zımbalayabilirsiniz. Şöyle bakın. Ya da selebantla da yapıştırabilirsiniz. Yani açılmasın burası. Daha sonra şöyle bu şekilde bir daire olacak arkadaşlar. Bakın şöyle. Buradaki bu şekli kesmemin amacı üzerine bir kare koyacağız. O yüzden iyi yapışması için bu şekilde kestim. Daha sonra gelelim üstünü nasıl yapıyorsunuz? Üstüne şöyle bir kareye ihtiyacımız var. Hemen size söylüyorum ölçüsünü.
Bakın kaç boyutlarında kesmişim, hemen söyleyeyim. Şöyle 22 santim kesmişim arkadaşlar. Şöyle 22 santim kesmişim. Eni. Hemen boyu da aynı. Eni boyu aynı 22 santim kesiyoruz. Böyle bir kare elde ediyoruz arkadaşlar. Bu kareyi bu dairemizin üstüne oturtturacağız. Bakın bu şekilde. Bunu ne yapacağız? Bunu nasıl yapabilirsiniz? Normal bir kartonun üstüne el işi kağıdınızı da yapıştırabilirsiniz siyah. Eğer zaten siyah kartonunuz varsa hiçbir şey yapıştırmanıza gerek yok. Sadece ölçüp kesip hazırlayabilirsiniz. Üzerini şöyle sallanması için, biliyorsunuz ipi var. İpini sallanması için şöyle bir beyaz çizgisiz kağıdı benim çocuğumun defterinden kopardım. Şöyle beyaz kağıt, çizgisiz kağıt da olur. Hangisi olursa. Yani evdeki eşyalarımızdan, yani böyle fazladan olan kağıtlardan yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir şerit katladım. Bu şeriti kesiyorum. Bu şeriti kesip şöyle bir şerit ortaya çıkacak arkadaşlar. Öncelikle bunu da kestik, hazırladık. Geri gelelim şu püskülü nasıl yapacağız? Bu püskülü yapmak için şöyle bir şerit, şöyle bir kalın kağıt kesiyoruz arkadaşlar. Hemen bunun da ölçüsünü söyleyeyim. Nasıl bir kalın şerit? Bu da şöyle 12,5 santim boyunda. Şöyle 5 santimetrede eninde bir kağıt arkadaşlar. Bunu nasıl, püskül nasıl yapıyoruz? Şöyle püskülü de şöyle şöyle ince ince kesiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Gelişi güzel kesebilirsiniz. Şöyle şöyle şuraya kadar kesiyoruz. Şöyle şöyle. Bunu da şöyle bakın böyle kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın hepsini kestik. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir şuradan baştan başlayarak şöyle katlıya katlıya gidiyoruz. Şöyle. Evet bakın katladım. Bakın püskül oldu. Şimdi şurayı ister selebantlayın yapışkanınız yoksa yapıştırın. Yoksa da benim gibi şu şekilde zımbalayabilirsiniz. Şöyle. Evet bakın püskülümüz hazır. Şimdi gelelim yapıştırma işlemine. Önce ne yapıyoruz? Buradaki şeridimizi bu ortaya yapıştıracağız. Evet bakın şimdi şeritimizi biraz daha incelttim. Hafif kalın kesmişim. Şimdi şuraya bir Ucuna uhu sürüyorum. Tam ortaya gelecek şekilde şöyle ucunu yapıştırıyorum. Bakın şöyle yapıştırdım. Ucuna da püskülümüzü hemen yine yapıştırabilirsiniz ama ben daha sağlam olsun diye şöyle onu da oradan zımbalayacağım. Evet. Bakın arkadaşlar, üstü böyle bitti. Bu şekilde. Şimdi gelelim diğerini yapıştırmaya. Şu şekilde yapıştıracağım. Hemen şöyle bir yapıştırıcımla yapıştırmak istiyorum. Nasıl yapıştırıyoruz? Şu kenarlarını, şu kestiğimiz yerlere uhu yapışkanımızı sürüyoruz. Biraz tutkal olduğu için donmuş. Evet, şöyle bir her yerine gelecek şekilde yapıştırıyorum. Evet, şimdi de bunun üstüne şöyle bir elimizle bastırarak yapıştırıyoruz. Biraz bekleteceğim bu şekilde. Biraz bir iki dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, bakın yapıştırdım. Ama iyice sağlam olması için şu iç tarafına da selebantla yapıştırdım. Bakın şöyle. Şöyle bakın. Kepimiz artık hazır arkadaşlar. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle alttan tutarak göstereyim size bir dakika. Evet, bakın arkadaşlar. Kepimiz bu şekilde hazır. Şu da bu şekilde bakın. Evet, şu şekilde de size göstermek istiyorum. Bakın. Dilerim beğenmişsinizdir. Beni beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.